Gerçekten muhtaç olan aileler bize ulaştığı müddetçe e, biz yardımlarımıza devam ediyoruz. Bu vesileyle Hasan Bey'e, Kasım'a ve Çerkezköy esnafına, tüm arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Meryem kardeşime teşekkür edeyim bize ulaştığı için. Ee, sözü velilere ve arkadaşlara da bırakmak istiyorum.
Okul Aile Birliği Başkanımız.
Ben Okul Aile Birliği Başkanı olarak e, size çok çok teşekkür ediyoruz.
Onların da söyleyecek bir sözler var.
Bunun bir öncülük olmasını ve devam etmesini istiyoruz. İhtiyacı olan öğrencilerimize velimiz e, aracılığıyla yetiştiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah devamı da gelir.
Ha, Esra da geldi.
E, ihtiyacı olan insanlara yetişir, çocuklarımız güler, mutlu olurlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Öğrenciler yapmış.
Kendi elleriyle yaptılar.
Evet, tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Onların hepsi birer çiçek. Bizi çok mutlu etti. Ee, özel eğitim sınıfımız bununla daha çok donanıma sahip olacak. Verdikleri bin beş yüz T L ile çok teşekkür ediyoruz. Ve bu öncülük etsin herkese, bu bağış severlere. Ee, eğitimde evet herkes eksikleri kapatmaya çalışıyor. Ama herkes biraz daha elini vicdanına koyup acaba neler yapıyor, ben neler yapabilirim demeliyiz eğitimde. Okul öncesi eğitim zaten çok önemli. Özel eğitim olduğu için biz bence biraz daha önemliyiz.
Kaç öğrenci var özel eğitim sınıfında?
altı tane öğrencimiz var. Bir şubemiz daha açılıyor. Hafif zihinsel engelliler sınıfı artı otistikler için bir sınıf açıyoruz. Ee, yani biz gitgide sayımızı artırmak istiyoruz. Okulumuzda yüz yirmi öğrencimiz var. Ee, Çerkezköy Fevzi Paşa Mahallesi'nde e, okul öncesi eğitim almayan öğrenci bu yıl kalmadı.
Ee, güzel şeyler olduğunu belirtmek istiyorum.
Sınıfımız için oyuncaklar gelmiş.
Değişik değişik yani botlarına kadar var. Şu mavi açılabilecek gerek yok.
Farklı yani.
Tamam.
Çok pardon.
Ben çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Bir şey ikram edelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.